Bir düşünsene, ya gelecekteki sen şu an sana bir mesaj yolluyorsa, gelecekten gelen bir fısıltı seni harekete geçirmeye çalışıyor, sessizce seni izliyor, harekete geçmen için çağırıyor. Bilim kurgu filmi gibi, değil mi? Ama bu senin gerçeğin. Hayat koşturmacasında kaybolmak, anı kaçırmak kolay. Ama her sabah uyandığında gelecekteki seni şekillendirme gücün var. Attığın her adım, verdiğin her karar zamanın ötesinde bir yankı bırakıyor. Bir proje, bir hayal, bir cesur başlangıç. Peki, gelecekteki sen şu anki haline bakıp ne diyor? Hadi bir adım at, korkma mı diyor? Hayat sadece geçip giden anlardan ibaret değil. O, zamanın ötesinde kendini inşa etmek için bir hazine. Gelecekteki sen fırsatı kullanmanı istiyor. Bu çağrıyı duy ve harekete geç. Çünkü senin hikayen yazılmayı bekliyor. Akıl Okyanusu'na abone olmayı unutma. Burada kendini yeniden inşa edebilirsin.